Evet. Hayır, arka merdivenler. Oh, tamam. Gününüz nasıldı bakalım?
Sümüğüm var.
Aa, parmağında mı? Harika. Sen git ellerini yıka, ben de size limonata koyayım.
Ama baba, Selma kardeş bir isimdir diyor.
Evet.
Yalancı değil mi?
Konuşmana dikkat et. Bacı da bir isim. Kız kardeş demek Felix.
Evet.
Al bakalım. Ve bu da senin.
Çok garip.
Baba, bu kimin diş fırçası?
Evet, kimin diş fırçası o?
Güzel soru. Evet. Mia diye birinin diş fırçası o.
Ama giderken niye yanında götürmedi?
Hı? <laughs> Evet, bu da çok güzel bir soru.
Baba, gülümsüyorsun.
Evet.
Bir tuhafsın.
Evet, biraz tuhafım. Çünkü Mia beni çok mutlu ediyor çocuklar. Bu arada anneniz sizi haşat etti mi? Yoksa ben mi yapmak zorundayım ha? Hep ben mi yapmak zorundayım ha?
Nasıl yani? Öyle mi?
<laughs>